Bu gece efkârlıyım, gezdim meyhaneleri. Meyler çare etmedi, dar geldi tüm haneler. Sıcak omuz aradı biçare kalan başım. Tesellim olur bana, sen kokan seyraneler. Yanımda yoksan eğer, seyranda neye yarar? Her bir şeyim tam takır, sevdadan ettim zarar. Elimden ne gelir ki, böyle çıktıysa karar. Hayatı zehir eden başıboş ferdaneler. Beni bana koymayın, bir çılgınlık yaparım. Kabına sığmaz nehir, tersine de akarım. Belki Neron'u geçer, Roma'yı da yakarım. Ancak halimden anlar, sen kokan hengâmeler. Beyaz örtü kaplamış, göz gözü görmez oldu. Ne kadar dolaştıysam, ne çabuk sabah oldu. Her şey fani, her şey boş, bugün de yalan oldu. Canımı aldı benim, sen kokan kar taneler. Canımı aldı benim, sen kokan.